Bir sus. Neyse, hepinize selam arkadaşlar. Bugün kağıt uçak yapmayı öğreneceğiz. Evet. Çok hızlı bir başlangıç yaptım. Evet, Arın öğret bize. İlk böyle tam katlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle. Sonra böyle yapıyormuşsunuz. Ben de kağıt uçak yapmayı bilmiyorum. Onun için Arın'dan bakıyoruz. Böyle. Sonra böyle yapıyoruz. Arın göster son halini. Çık. Çek bir. Arın bir çek elini, bir çek. Bakın arkadaşlar, böyle olması lazım. Onu katlayacaksınız. Bir de ortasındaki şeyi katlayacaksınız öyle. Tamam Arın, yapabilirsin. Sonra böyle katlayacaksınız. Tabii Ardan Bey burada. Neyse. Böyle yapacağız. Böyle. Arkadaşlar böyle oldu şimdi. Oldu kağıttan uçağımız. Kağıttan uçağımız is coming. Oldu abi. Uçur. Uçur. At oraya. At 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 at. Tamam, güzel.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, kağıttan uçak yapması bu kadar.
Hayır.
Çok basit. Evet arkadaşlar. Siz de evde denemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.